Hepiniz hoş geldiniz. Eğer olur da videomuzu beğenirseniz destek amaçlı bir like atarak bana en büyük desteği vermiş olursunuz diyerek videomuza giriş yapıyoruz. Petimizin level'ı artık 105 olacak. Herhalde olur diye düşünüyorum bu mamaları yedirdiğimizde. Petimizi adım adım kendimiz geliştirdik, kastık, buraya kadar getirdik. Bakalım ne olacak, ne bitecek, oranlar artacak mı birlikte görelim. Hadi bakalım. 105 level petimiz hayırlı uğurlu olur umarım. Oranlarımız bu şekilde. Diğer oranlarımız da bu şekilde. Bakalım artış olacak mı? Bastık. Petimiz 105 oldu. Herhangi bir HP defans artışı olmadı. Şöyle de bir durum var. Bu pet efsunlanacak bir pet. 460 gün olduğu zaman efsunlarız. Tekrar güzel bir şekilde kullanırız diye düşünüyorum. 105 level yaptık. Kurtulduk. Bir tane petimizi 105 level yapmış olduk. Sıradaki petimiz bu. Artık Alastor'umuzu da 105'e doğru götüreceğiz. Sonra sırada bir petim daha var. Biliyorsunuz Like'ında çok güzel bir petimiz var. Nessi peti. O peti de 105'e atmayı düşünüyorum. Bunu da adım adım götüreceğiz. Bu arada savaşçımız kasılıyordu. XP'si %17'ye gelmiş fakat tek kasılmadı. Şamanla birlikte kastım. Şamanı da şampiyon 4 level yaptım fakat şamanı şu anlık kasmayacağım. Çok XP bölüyor. O yüzden gerek yok. O esnada da 135 tane parıltılı istiridyemiz olmuş. Bunu şöyle 130 yapıp ayırıp depoya atalım. Pazar hesabımıza ekleriz bunu da. Bir tane pet kitabı düşmüş. Bayağı bir az oran olarak. Bu anahtarlarımız biriksin. Bunları toplu halde açabiliriz ya da satabiliriz. Başka aktaracağım. Şuradan parçalar var. Bunları da pazara eklerim. Eyvallah, teşekkürler. Aleykümselam reis. Böyle de bir arkadaşın silahı varmış. Kahramana deneyeceğiz. Umarım geçirebiliriz. Bu arada güzelmiş. 47 ortalama, 40 STR'li. Her neyse alalım. Umarım geçirebiliriz. Dediğim gibi silah parçam çok az. Herkes de silah attırdığı için elimde zırh ve kask bol. Silah parçası şu sıralar pek yok. Bir tane attık, başarısız. Hadi bak üzme bizi lütfen. Başarısız. Başarısız. Sonunda iyi geçirebildik Allah'tan. Böyle arkadaşa da teslim edelim. 25 won karşılığında 3 denemelik bir silah parçam daha kaldı. Artık bu da hangi şanslı kişiye giderse bilmiyorum. Arkadaş da hayırlı olsun. Kendisine de buradan selamlar, sevgiler, saygılar diyerek teslim ettim. Böyle pazar hesabımıza giriş yaptık. Bundaki satışlarımız da şu şekilde 25 wonluk bir satışımız olmuş. Güzel. Ben tekrar şöyle simyalarımı bir yan yana koyayım. Simyalardan gidenler olmuş. App kuponlarından birini yine kullanabiliriz. Ben bunları satmak için ticaret için aldım ama yarısını şimdiden kendim kullandım. App ihtiyacımızı da mecburen oyun içinden karşılıyorum ben. Benim için böylesi daha iyi oluyor. Böyle bir tane de 1K app kuponu kullanıyorum. Zihinselde çünkü almamız gereken şeyler var. Simya süresi uzatmak için kullandığımız biliyorsunuz korlar mevcut ve birkaç tane nesne marketten almamız gereken eşyalar mevcut. O yüzden 1K app'i kullandım. Kullanmış olduğumuz app'in bir kısmına mecburen simyalarımızın süresini uzatmak için normal kor alıyorum bu sefer. Daha fazla kor verdiğinden kaynaklı. 25 tane koru 239 app karşılığında alıyorum. Aslında bunu yan hesaplarla da yapsam yapabilirim. Fakat biraz zaman sıkıntım olduğundan kaynaklı ara sıra böyle kendim Kor alarak uzatıyorum. Şöyle 25 tane kor herhalde simya süremizin uzatılmasında yeterlidir diye düşünüyorum. Hepsini şöyle bir açalım. Ben bunların süresini bir uzatayım geleyim. Gördüğünüz gibi iki tane simyamız şu an kıpkırmızı, süresi bitmiş. Diğerleri de birer saati, ikişer saati kalmış. Bir arkadaşla görüşmüştük. Tılsımla artı basacağız. Tılsımlarını yollamış. Üzerinde kendi tılsımı artı 2 olduğu için ve yanında da artı 2 bir tılsım yolladığı için normalde basmam gereken fiyat 3 won iken 2 won'a düşürdüm. Normalde artı 4 garanti bir tılsımı 3 won karşılığında basıyoruz. Buradan arkadaşın tılsımlarının tümünü alalım. Basılacak olan buydu. Bunu ben bir şuraya ayırayım. Bu tılsımın eşlerini kasıp geleyim. Gayet güzel. Hemen Dongan'da da bir tane Argos bulduk. Buradan da bir gizemli bilet alabilirsek bizim için daha da güzel olur. Şöyle Argos'umuzu da kestik. Bakalım gizemli biletimiz var mı? Güneş şideti var. Hadi be, bir gizemli bilet atmışsındır umarım. 60, çok güzel. Alamıyoruz ama onu şuradan hemen ayarlarım ben filtreden. Tamamdır, biletimizi aldık. Tamlığın kitaplarını topluyorum. Tamlığın kitapları şu an Ruby'de tanesi 10M'den başlıyor. Biliyorsunuz şamanımızı geliştiriyoruz. Şamana da elimden geldiğince böyle tamlık düştükçe okutmaya çalışacağım. Şu an aslında şamanda tamlıklık bir durumumuz yok. Çünkü şamanı ben şu an için yohara için hazırlamıyorum. Biliyorsunuz ki kahraman ve soylu set atımına başlayacağım. Daha doğrusu kahramanı atıyorduk fakat soylu set atamıyorduk. Şamanla birlikte soylu seti atmaya da başlayabiliriz. Arkadaşın tılsımını da bastık. Şöyle kendisine de yolluyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bakıyorum. Evet, aynı tılsım. Artı 4'e bastık ve gönderdik. Bir tane şöyle bostan sandık çıkardık. Bakalım ne çıkıyor içinden. Kötü bir şey çıktı. Şöyle Noel'li Baba'dan günlük sandığımızı da aldık, açtık. Evet, her zamanki gibi ya Yang çıktı ya XP çıktı. Biraz da punch verir misin bize? Kasılırken iyi olur. Süresi mi gelmemiş? Süresi gelmemiş. Bedensele de girmişken şöyle bakalım buz topu görevi gelmiş mi? Evet, gelmiş. Tıkladık. Maalesef geçirmedi. Bu hesabın da ETP görevini aradan çıkarayım. Ben bir şey fark ettim. Daha yeni fark ettim. Bu hesap 80 level olalı bayağı oldu. Ve üzerimdeki sandık hala 70'lik sandık. Biz 70'li açacağız. Bir de 80'li açacağız. İçinden münzevi kötü ruhlar da çıkacak diye hatırlıyorum. Bakalım çıkarsa çıktı mı? Evet, münzevi çıktı. Kötü ruh da çıktı. Depomda da birkaç tane var. Yani skill'lerimizi geliştirmiş oluruz. Zaten kılıç çevirme 4-5 BK kaldı. Öfke de aynı şekilde. Herhalde hamleyi okurum ki hamle çünkü çok kötü durumda. M3'te kaldı. Gitmiyor ileriye. Şöyle bir de 80 level sandığımızı açtık. Bundan da münzevi kötü ruh çıktı. Çok güzelsin. Bir de arttırma efsun çıkmış. Bunları kullanırız bir yere. Şu anlık kullanmayacağım. Bir yerde stoklarız bunları. Şu ejderha sandığı depoya koyulmuyor galiba. Koyulsa da zihinselde açardık. Bunu açalım. Bedenseli kızılın sonuna getirdim. Burada da hem böyle ETP kasacağım hem de kardan adam dalı ve kar topu kasacağım. Ben burada böyle ETP görevimi vesaire yaparken o sırada da arkada size bu videonun bir öncesinde izlemiş olduğunuz videonun editini yapmakla uğraşıyor olacağım. Savaşçımızın bedenselin ETP görevini Kızıl Orman'da hallettim. Şimdi dedim ki üstümde bayağı bir okey var. Sunak'ta bir günde 100 setten yine fazla, hatta bir gün bile değil, yaklaşık 13-14 saatte 100 setten fazla kart kasmışız. Çünkü ben gün içinde 50 tanesini falan yine oynamıştım. Hadi bakalım yine ben biraz oynayayım.
Eğer altın gelirse tutturursak ara sıra kayda geçerim. Yaklaşık bir yarım saat falan oynamayı düşünüyorum. Kaç tane oynayacağız bakacağız. Tekrar geldim. Yaklaşık bir saattir bununla uğraşıyorum. Kaç tane set oynadık derseniz hiç saymadım. Şöyle göstereyim size. Herhalde bir 550 küsür vardı. 150 sete yakın bir set oynamışız diyebilirim. Genel olarak kötü. Gördüğünüz gibi bronz sayısı 70 küsürken gümüş sayısı 40 civarları. Herhalde ikisinin de eşit olduğu takdirde iyi oluyor diyebiliyorum. 4 tane de altın çıkarmışız. Bunları ben depoya ekleyeyim. Sonra gideyim hesabı farma bırakayım. Hesap kendini artık kassın. Bir 20 level'a kadar gelsin. Hesabımızı da getirdim. Buraya bıraktım. Burada güzel güzel farmını yapacak. Gördüğünüz gibi yani öyle hiç pot bile gitmiyor neredeyse. HP absorbe sayesinde geri toparlıyor hesap. XP'miz %17.88. Tekrar kayda girdiğimde kaç olduğunu birlikte görmüş oluruz. Yeni bir günden tekrardan merhabalar. Gördüğünüz gibi hesabı köye getirdim. En son farmı bırakmıştık. Level kasmaya bırakmıştık. Çok bir şey kasamamışız. Aslında kasmışız. Daha doğrusu farmımızı yapmışız ama XP artık çok çok zor geldiğinden kaynaklı. Neredeyse 16-17 saatte XP galiba en son bıraktığımda 17-18 civarları %26'ya kadar getirmişiz. 10-15 saatte ortalama %10 XP falan kasabiliyoruz şu anki durumda. Bugün kayıt dışında biraz okey oynadım. Çok da oynayamadım. Böyle durum vaziyet. 2 tane altın almışım. Yine gümüş ve bir ton bronz almışız. Biraz kısacası vasat bir durum. Noel sandığımız var. Bakalım bizi şaşırtıp içinde Efsun çıkacak mı? Hayır. Yine yak çıktı. <laughs> Bir de şöyle arkada görmüş olduğunuz hasılat var. Bugüne ait hasılatımız burası. Bunları ben birazdan depoya aktaracağım. Pet kitabı sandığı güzel düşmüş bu sefer. Dün hiç düşmemişti. Bugün 4 tane düşmüş. Bu sefer de parıltılı istiridye az düşmüş. Dün 150 küsürlerde düşmüşken bugün 75 taneyi anca düşürebilmişiz. Yani bu az bir oran. Simyalarımız süresi 19-20 saat aralığındaydı. Yani 4 saat 5 saat süreleri kalmış. Biz en son şamanın zırhını ve kaskını 6-7'ye bıraktık. Fakat bakmayı unuttuk. Ben aradan bir gün geçti. Hadi bakalım bir bakalım. Eklenemedi dedi maalesef. Tekrar atalım bunu şöyle 6. 7. bonusa diyelim. Boş durmasın. Şu şekilde tekrar %20 şansla şamanın zırhını da tekrar gönderdik. Bir de kaskına bakalım, o geçti mi acaba? Savaşçımıza da geçiş yaptık. Bunun da günlük Noel sandığını vesaire aldım. Hadi bakalım sen ne durumdasın? Aa, eklenmiş %20 şansla. Yok mu şöyle bir 40-50 büyülü STR'ye tek atmamız? Savaşta 2 saniye boyunca toprak değil. Tamam güzel. En azından yine 6-7'sini ekledi. Biz bunu tekrar koyalım. 7. efsinde umarım ekleriz. %20 şansla tekrar gönderdik. Geldik pazar hesabımıza. Pazar hesabına da niye girdim derseniz şöyle envanterde birkaç parça eşya görüyorsunuz. Fakat yılan silahı tahmin ettiğiniz bir şey değil. Farklı bir şey. Şimdi göstereceğim onu da. Öncelikle bunları bir depoya aktaralım. Hatta depoya aktarmadan göstereyim. Şöyle bir 21 emiş kuşak var. Bunu piyasa altı aldım diyebilirim. 14 won'dan aldım. Normalde 21 emişler 15,5-16 won'lardan başlıyordu. Bunu kullanacağız. Şaman'da kullanacağız. Peki nasıl mı kullanacağız? Şöyle bir yılan silahı aldım. Bunu niye aldım derseniz hem büyülü STR'si var, hem STR'si var, hem canavarı var, hem de yalandan metini, yarı insanı vesaire var. Buna arttırma atıp ufak da bir zeka, büyü hızı vesaire ne yakalarsak kuşağı emdirdiğimizde yanımıza kar kalır diye düşünüyorum. Tabi bunlar fiyat performans ürünü olarak aldığım eşyalar. Çok yüksek meblağlar verip aldığımız eşyalar değil. Şöyle bir de küpe aldım. Bu küpeyi 20 won'a aldım. Yakut küpelerin 30 STR'leri bile artı 8'leri neredeyse 30 onlardan başlıyor. Şöyle de bir güzel efsunu var. 10 yarısı var. 10 şeytanı var. 20 ölümsüz var. 20 mistiği var. 10 orku var. Yani şöyle baktığınız zaman göze de bir hoş gözüküyor. 6-7'sinde hem büyülü STR 30 var hem de %2 CP olarak MR olayı var. Düz atak yaptıkça ufak da olsa CP absorbesi yapacak hesap kendine. Her neyse bu küpeyi bir 8'e deneyeceğiz. Bakalım 8 olacak mı? Umarım olur. Eğer olur da 8'e basabilirsem kayda geçerim tekrar. Abi ben 8'e denerken kayda girecektim. İlk 8 denememde de 8 oldu. 7'yi hiç atamadım. Yani çok zorlandım 7'yi atarken, rahat bir 60 tane kutsama kağıdı yemiştir. Ama 8'e tek attık. Güzel. Bunu da 8 yapmış olduk. Aradan çıkmış oldu. Bunları depodan aktaralım. Bu kuşağı da bu silahı yedireceğiz. Tabi arttırma atacağız. Elimizde bir de bağlı efsun var birkaç tane. Onunla da efsunu değiştirip yalandan büyü hızı, kritik vesaire ne gelirse. Bu arada size de göstereyim dedim. Şimdi kuşaklara bakıyorum. Aldığım kuşak 14 wondu. Aldığım yılan yelpazesi de 1 wondu. Yani biz toplamda 15 won'a bir kuşak halletmiş olacağız. STR'si 56-66 20'miş bir de. Büyülü STR'si de 63'e 75. Bizimkinin büyülü STR'si de galiba 70-70 civarlarında olacak. 33 won'a kurulmuş bir kuşak. Yarısına mal ettiğimiz kuşaktan bakalım nasıl bir verim alacağız. Birlikte görelim. Silahımızı 5 efsun yaptık. Bu hesapta bulunan da bağlı efsun vardı. Şöyle yalandan ne bileyim zeka falan gelirse iyi olur. Kanama geldi. Ork, şeytan vesaire vesaire delici geldi. Hadi bakalım. Kritik 5, büyü hızı var, bayılma var. Kullanalım ya. Şöyle düzgün bir şey gelir belki. Şeytan, delici maalesef. Maalesef bu efsun da kötü. Ya şöyle bir zeka falan gelmiyor mu bu silaha? Zehirleme falan da olabilir. İş yapar. Kullanırız. Maalesef bu da olmaz. Aa, zeka, çevik, kritik, canlılık. Çok güzel gelmedi mi ya? Tamam. Bu güzel. Bu kuşağı bunu emdireceğiz. Hatta gidelim emdirelim. Kuşağımızda şuradan bonus emişi diyelim. Bakalım oranları ne verecek birlikte görelim. Büyülü STR'miz 45-70. Dediğim gibi gördüğünüz gibi STR'si de 32-49. Yarı insan 1, canavar 1, metin 1, zeka, çevik, kritik, canlılık. Güzel bir kuşak oldu bence. Fiyat performans ürünü oldu diyebilirim. Şamanımızı getirdik. Gördüğünüz gibi 4 level yaptım şamanı da. Level kasmayacağım zaten şamanda. Sadece beceri okumak için XP'sini kassam yeterli. %5 kadar da üzerinde bir XP var. Onu da şöyle değerlendireceğiz. Biraz pazardan normal Meteor BK aldım. Taneleri yani 5M'e kadar olanları aldım. Bir de dedim ki madem bu 200'lü 9. olan kitap sandıkları 10M'den satılıyorken alabildiğim kadar alayım. Bir 200'lü sandıktan 5 tane 10 tane çıktığı bile oluyor yeri geldiği zaman. Gördüğünüz gibi kükreme G6'da şu an. Bunu da gün içinde ben yine okuyabildiğim kadar okudum. Meteor da M2 oldu. Bunu da geliştireceğiz. Yavaş yavaş G'ye götüreceğiz. Meteor BK buldukça okumaya çalışacağım. Şuradan bir Meteor okuyalım. Güzel. M3 oldu. O zaman ejderha darbemizi okuyalım. Başarısız. Yardım başarısız. Uçan tılsım süresi gelmemiş. Yansıtma başarısız. Hepsini yaktı. Bir tane de tamlık. Bu da başarısız. Vay arkadaş. Hadi bakalım şu meteorları biraz geliştirelim. Üstümde birkaç tane var. Bunları bir okuyayım.
Sonra şu aldığım sandıkları açacağım. İçinden çıkan meteorları da yine okuruz. Ben buradaki tüm sandıkları açayım. Toplamda 1200 tane sandık var. Bunların içinden Yang da çıkıyor. Üstümde 171 M para var. Bakalım hepsini açtığımızda kaç M para gelmiş olacak. Yaklaşık bir 5 dakika sonra tekrar yanınızdayım. Şu an üzerimde 215 M para var. Galiba başladığımızda 171 M paramız vardı. Yaklaşık neredeyse 50 M'e yakın para kasmışız. Gayet güzel. Zaten ben buradaki tüm sandıklara 55-60 M civarında bir para verdim. Çıkan meteor BK'lar bu kadar. Bir 5 tane burada var. Artı 12 tane de burada var. Toplam 17 tane meteor çıkmış. Şu an meteor BK'ları 5M'den koysanız su gibi gidiyor zaten. Ayrıca çıkan deprem BK'ları da pazar hesabıma aktardım. Yine yaklaşık bir 15-20 tane de deprem BK var. Onların da tanesi 2.5-3 M'lerden gidiyor. O zaman şu meteor BK'larımızda yettiği kadar okuyalım. Bakalım kaça kadar götüreceğiz. Geri kalanı da pazardan bulabilirsem alacağım. Ya da yine aynı bu şekilde yapacağım ama bu çok uzun sürüyor. Yani bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. M6 oldu. Galiba M7 yaparız. M7 yaptık bile. M8'e de 5 BK kaldı. %3 de tecrübemiz var. Yeter galiba ya. Yeter diye düşünüyorum. Tekrar geldik. Bir miktarını yine satın aldım. Bir miktarını da yan hesapta açarak çıkarttık. Herhalde biraz da fazlasını getirdim diye düşünüyorum. Artık G açabiliriz. Tecrübe yetmeyecek galiba. Aa, yetmedi. Şaka gibi. Zihinselle hemen biraz tecrübe kasmam gerekiyor. Tekrar zihinsele geçiş yaptım. Şöyle şamanımızı biraz burada kasalım. Birazcık XP lazım biliyorsunuz. Burada metin de varmış hatta, bunu da keselim. Umarım XP geliyordur şamana şu an. Geliyor gibi gözüküyor. Çok da gelmiyor. Niye böyle? Level'dan kaynaklı mı? Evet, level'dan kaynaklı. Artık kocaman 4 level adamız yani. Normaldir. Birazcık uğraşacağız gibi sanki burada. Acaba zihinselle şuradaki bossları kessek XP gelir mi ki ya? Görev boss'u var. Bir de normal boss var. Allah! Fazla mı çektik? İkisini aynı anda keser miyiz? Ya sersem. En korktuğum şey başıma geldi, sersem yedik. Son bir BK'mız ama tecrübe etmiyor. Biraz da tecrübe kasalım. Okudum. Vallahi sonunda Grand açtık. Böyle bir tane vuralım o bize vurmadan. Bakalım Grand görüntüsü nasılmış. Grand görüntüsü de böyle mavimsi yeşilimsi. Kendi karakterimize bir skill deneyelim bakalım. Meteor kaç vuracak? Kükreme kaç vuracak? Meteor G1 halinde şöyle, pardon, kükremeye basmışız. 3K civarında bir hasar vurdu. Şöyle bir de meteor vurduk. 3800. Meteor'un G1'i kükremeden daha fazla. Meteor'un yükleme süresi 51 iken kükremeninki 12. Bu yaptığımız kuşak ne kadar bir hasar arttırıyor ona bakalım. Kuşaksız vuralım öncelikle. Kükremeyi vurdum. 3K falan vurdu galiba. Tekrar bir daha deneyelim. O sırada bir meteor atayım. 3400 vurdu. Tekrar bir kükreme vuruyorum. 3.2 vurdu. Kuşağı tekrar taktım. Tekrar vurdum. 3600. Çok oynak değişik bir hasar aralığı var ya bu şamanların. Neyse, bu testi artık simyalarımızı, eşyalarımızı tamamen hallettikten sonra yaparız. Şu an daha ufak ufak yeni yeni gelişiyoruz. Şimdi ben bu şamanın gideyim biyoloğunu da vereyim. Sonra Zodyak Tapınağı'nın içine bırakacağım, derece kassın. Çünkü derecemiz yok görüyorsunuz. Bir tane ruh taşı okuduğum takdirde direkt agresif olabilirim. Biyoloğumuzu verelim. Kaç tane kaldı? Son 7 tane kaldı. Gayet güzel. Ejderha kükrememizi öncelikle P açalım. Sonra meteor P açarız. Hadi bakalım. Geçti mi? Vallahi geçti. Güzel oldu. Kaç oldu? G7 oldu. Güzel. P'ye son 3 ruh taşı kaldı. Bu hesap burada AFK şekilde derece kasacak. Zinsel'i de sunağa getirdim. Şöyle Tekrar farmına devam etsin. Burada level'ını kassın. XP'miz 26.40 civarında. Tekrar kayda girdiğimde umarım güzel bir XP kasmış oluruz. Kardan adamını da keselim. Şimdilik burada ara vereyim ben. Yeni bir günden tekrardan merhabalar. Biliyorsunuz en son hesabı buraya otoya bırakmıştık. XP oranımız da gördüğünüz gibi %35'e yaklaşmış. Gerçekten artık zor XP geliyor ama kasmaya devam edeceğiz. Şampiyon 30'a kadar adım adım gideceğiz. Şöyle envanteri görüyorsunuz. Bunların hepsini eşim oynadı. Yine ben eşime devretmiştim. Bayağı bir altın almış, bayağı bir gümüş almış. Bu sefer biraz kendini geliştirdi diyebiliriz bu konuda. Bayağı da oynamış. Ve okey sayımızı da şöyle göstereyim size tekrar. Hatırladığıma göre ben devrettiğimde 460 civarlarında bir okey setimiz vardı. Neredeyse 110-120 set oynamış ve hesapta aynı esnada hem farm yapıyor hem ekstradan da okey kasmaya da devam ediyor bir yandan. Peki ne kadar süredir buradayız derseniz de Yakut'un süresi en son buraya geldiğinde 18 saatte 2 saat kalmış. Yani 15-16 saat ortalama bir farm yapıyor. Arkaya geçtiğimizde pet kitabı sandığı 4 olmuş. Yani 3 tane düşmüş. 88 tane de parıltılı istiridyemiz olmuş. Bu orta karar diyebiliriz. Bunları da şöyle toplayayım ben. Böyle şamana geçtim. Biliyorsunuz şamanı en son buraya bırakmıştık agresif bir şekilde. Ben bugün tekrar bir ruh taşı okudum. Gördüğünüz gibi kükreme G8 olduk. Tekrar yine geçirdik ve tekrar agresife düştü hesap. Burada derecemiz düzeldikçe ruh taşı okumaya devam edeceğiz. Şöyle de bir durum var. Üstümde kalan kötü ruh ve münzeviler var. Münzevileri galiba ejderha yardımı için kullanabilirim. Ya da tamlık için de kullanabilirim. Tamlık için kullanmayabilirim. Çünkü bu hesap direkt Yohara'ya girmeyecek. Bir süre element dünyasına takılma planım var bu hesapla. Bakacağız, duruma göre ilerleyeceğiz. Bir de şöyle bir durum var. Bazı arkadaşlar soruyor yorumlardan vesaire görebiliyorum. Twitch'te yayın açmayı düşünüyor musun veya herhangi bir platformda yayınlar açmayı planlıyor musun gibisinden. Maalesef benim yayın açma gibi bir düşüncem yok. YouTube'da ara sıra açıyorum. O da boş vaktim olursa. Yayın olayı biraz farklı bir durum. Çünkü yayın yapmanız için boş olmanız gerekiyor. Başka bir şeyle uğraşmamalısınız. Yayın dediğimiz olay zaten belli başlı bir vakit alan ekstra bir iş gibi. Yani ben yayıncılığı zaten bir iş olarak, bir meslek olarak görüyorum. Kendi real hayatımda normal işim gücüm var. Yani ondan vakit bulamıyorum haliyle. Vakit bulursam ara sıra açıyorum YouTube'da. Ama her gün veya haftada birdir, ikidir böyle yayın sözü veremem. Ayrıca ben kendimi yayıncı olarak da görmüyorum. Yayıncılık çok farklı bir olay. Dediğim gibi kendinizi bu işe adamanız gerekiyor. Başka bir şeyle uğraşmamanız gerekiyor. Ben normalde sadece YouTube'a videolar atan sizin gibi biriyim yani. Oyuncuyum kısacası, yayıncı değilim. Ben kendime yayıncı gözüyle bakmıyorum. Video paylaşıyor muyum? Paylaşıyorum ama bunu siz de yapabilirsiniz. Bunu yapınca direkt yayıncı oluyorsunuz anlamına gelmiyor. Çoğu kişinin imkanı vardır evinde. Çekip videolar atabilir. Sadece günlük oynamış olduğum oyunu çekip size paylaşıyorum. Sizler de sağ olun, o kadar destek veriyorsunuz bana. Beni bu yolda ilerleten sizlersiniz. En başından itibaren söylediğim gibi. Ayrıca da şöyle bir durum var. Eğer Twitch'te metin2 yayınları izliyorsanız tanıdığım ettiğim bir arkadaşım var. Kardeşim de diyebilirim. Onun kardeşi Twitch'te metin2 yayınlarına başlamış. Kanalın ismi de şöyle olması gerekiyor. Şuraya da not alayım. Bu şekildeydi galiba. Bana kendisi belirtti. Twitch'te metin2 yayınlarına başlamış. Gidip ona destek verebilirsiniz. Benden geldiğinizde belirtirseniz bir selamınızı verin. Zaten görünce anlar. Buraya da büyük harflerle yazarım kanalın ismini. Ben de olmazsa biraz okey oynayayım. Duruma göre tekrar kayda geçerim. Bu eli birlikte oynayalım şöyle. Sanki güzel geldi gibi. Bakalım altın alabileceğiz mi? Şunları kaldır at. Buradan bir 100 puan aldık. Maalesef altın alamıyoruz galiba. 380 puanda kaldık. Olsun. Sağlık olsun. 100 set oynadım herhalde. Bir bakalım kaç tane kalmış. 260'a düşürmüşüz. 350 küsürlerdeydi galiba. 100 sete yakın oynamışım. Oynadığım setlerin hepsi de burada. Bazılarını üst üste bindirdim. Bunlara dokunmadım.
Burası var. Bir de buradaki üst üste bindirdiğim okeyler var. Güzel, böyle parça parça oynayacağım. Zinsel'i köye getirdim. Katana nickli arkadaşımızın tılsımı vardı. Her şeyini kendi hazırlamış. Sadece ben artısını bastım. O yüzden 1 won'dan bastım. Kendisine de hayırlı olsun. Normalde 3 won garanti şekilde basıyoruz ama tılsımları kendi getirdiği için, yani artı 1, artı 2, artı 3 şeklinde getirdiği için o yüzden 1 won'da basmak zorunda kaldık. Köye gelmişken üstümüzde bulunan farm hasılatımızı tekrar depoya aktaralım. Bunlar bir iki gün sonra tekrar pazara kuracağım. Diğer pazarımızın bir gün süresi var. Ondan sonra o pazarı da sıfırdan güncelleyeceğiz. Zinsel'deki işimizi bitirdik. Şimdi bir pazar hesabına geçip biraz gaya bakmamız gerekiyor. Çünkü bu arkadaşın zırhına ve kaskına kahraman deneyeceğiz. Üzerimde biraz gaya var ama yeteceğini pek düşünmüyorum. Bir arkadaş da kahraman silah ve zırh sormuş da oyunda değil dönüş yaptım. Ben AFK'yken yazmış. Tekrar kendisine ulaşabilirsem ona da deneyebiliriz. Böyle pazarlarda tılsımlara bakıyordum. Yine bir fiyat performans diyeceğimiz bir eşya buldum. Öncelikle şöyle size göstereyim. Normal bildiğimiz tılsımlardan 6-7'sinde büyülü STR'si 30-35 olanlar 16 won'dan başlıyorken 105'liklere bakıyordum. 105'liklerde de durum aynı. Fakat bir tane pazarda fiyat performans tılsımı diyebileceğimiz bir tılsım var. Şurada bir yerde bir 10 won'a tılsım vardı. Bakın bu tılsımdan bahsediyordum. 6-7'sinde 30 büyülü STR var. Savunma 4, buz 20, karanlık 20 veriyor. Galiba bu tılsım da çift başlangıçlı tılsım. Bence fiyat performans ürünü diyorum. Yine bunda da 30 büyülü STR'ler 15-16 wonlardan başlıyor. 20 wonlara geldik. 40 büyülü STR'lisi yeni geldi. Efsun olarak da düzgün bir efsunu yok. Biz onu alalım. Her türlü kullanırız diye düşünüyorum. Hadi bakalım hayırlı olsun. Ama almadan önce bu arkadaşın bir pazarına bakayım ya. Belki böyle uyguna eşyaları vardır. Arkadaşım pazarda buldum hemen yanımda. Gördüğünüz gibi. Pazarda da bu arada 68 wonluk bir satışımız var. Şuradan bir 10 won'unu alalım biz hemen. Fazlasını almak istemiyorum çünkü bazen dikkat etmeden 8 wonculara da yakalanabiliriz. Ondan dolayı üstümde fazla para tutmak istemiyorum. 30 büyülü STR, savunma, buz direnci, karanlık direnci, çift buz başlangıçlı. Bunu alalım. Bu bize her türlü işimize yarayacak şamanda. Piyasada yine şöyle bir bilezik buldum. 6-7'sinde 50 büyülü STR var. 50 büyülü STR'ler daha pahalıdan başlıyor normalde. Bir bakalım. Mesela 40 büyülü STR'lisi direkt 16 won'dan başlıyor. 50 büyülü STR'liye hala denk gelemedim piyasada. Büyülü STR 50. 18 won'dan başlıyormuş. Bence 15 won'a ideal, kafi diyebiliriz. Bunu alıyorum 15 won'a. 50 büyülü STR'si var. Zehre karşı koyma yerine zehirleme olsa daha da iyi olurmuş. Piyasa altında uygun bir eşya diyebiliriz. Bunlar fiyat performans ürünü. Adam edeceğiz yani yavaş yavaş. Birkaçını da bu şekilde kullanacağız. Yine uygun bir eşya buldum diyebilirim. Hem 6-7'si ekli hem 6-7'sinde kanama ve büyülü STR'de ufaktan da olsa var. Biliyorsunuz bizde bunun artı 9'u var. 5 efsun. Bizdekinin 6-7'si daha değişecek, ayarlanacak vesaire vesaire. Kısacası biraz uzun işi var. Diyorum ki bunu alalım. Şimdilik bunu takalım. Duruma göre değiştirebiliriz. Bizdekini de yine bu fiyattan satarız. Baksanıza 5 efsun değişmelikleri zaten 17-18 ondan başlıyor. Yani 1 won fazlasını vererek 6-7 ile hazır olanını almış olduk. Tabi bunları bir süre kullanacağız. Duruma göre yine değiştirebiliriz. Won çekmem lazım pazardan. Belki şunu diyecek arkadaşlar vardır. 1-2 won daha fazlasını verip 40 büyülü STR'sini al gibisinden. Şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın.
40'ı bırakın, 30 büyülü STR'lisi bile yok. 30 büyülü STR'li var bir tane. O da gördüğünüz gibi 33 ondan başlıyor. Ben şunu alayım. Aldık, gayet güzel. Kendi şamanımıza kaskı da tekrar pazara 18 veya 17 won'dan atarız. Depomda biraz ay ışığı vardı. Ay ışıklarını açacağım. Çıkan zenleri şaman için kullanabiliriz. Bakalım kaç tane zen çıkacak. Üzerimde 21 tane var. Umarım bura 50'ye gelir. Yani zenler pahalı. Tanesi 7M'lerden 6M'lerden satılıyor. O yüzden almak istemedim. Kendi ay ışıklarımı açıp içinden zen çıkartarak şamanımızda kullanırız diye düşündüm. Ben burayı hızlıca açıp geliyorum. Ay ışıklarını açtık. Şöyle çıkan sonucu göstereyim. 44 tane zen var. Bunları şamana birazdan vereceğim. Bir arkadaşımızın kaskına ve zırhına kahraman atacaktık. Kendisi de geldi burada. Hadi bakalım ne olacak sonuç. Umarım çok üzmezsin. Başlayalım atmaya. Öncelikle kaskı deneyeceğim. Bakalım kask bizi yanıltacak mı? Şu anlık normaldir. Bundan sonra sıkıntı olabilir. Bak kask kendine gel. Sen böyle değildin. Hah, böyle olacaksın işte. Biz seni böyle biliyoruz normalde. Ya 1 ya 2'de geçmen lazım senin. Zırh biraz arada derede bir eşya. Bazen tek atabiliyoruz. Bazen çok da zorluyor. Başarısız. Başarısız. Sonunda. Üçüncü de ikisini de geçirmiş olduk. İkisine de 3 attık. Arkadaş da hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Seti tamamlandı galiba. Erkek ninjaların yay tutuşu değişti diyorlardı. Yani sanki ben de böyle biliyorum. Böyle değil miydi yay tutuşu? Daha mı farklıydı? Birkaç arkadaş yazmış yorumda da pek bir bilgim yoktu. Ayrıca buradan arkadaşlara da selamlar. Teşekkürler. Tabii ki de zihinselimizin simya süresini uzatıp sonra şaman yanına geçeceğim. Ondan sonra tekrar farma bırakacağım. Level'ını artık bir 20 görmek istiyorum. Şu 19'dan bir kurtulalım. Aleykümselam, eyvallah, teşekkürler. Şöyle şamanımıza geçiş yaptık. Zihinselde arkada zaten görüyorsunuz. Şaman bir gündür burada bekliyor biliyorsunuz. Zenlerimizi aktardık. Bir de biliyorsunuz yetenek iksirini aktardık. Bu yetenek iksiri de yeni gelen 9. skill'lerin P yapılmasını sağlayan bir eşya. Hatta bir deneyelim. Şimdi biraz kötü ruh var. Bu kötü ruhlarla okuyabildiğimiz kadar zenlerle birlikte bir ruh taşı okuyalım. Belki P yapabiliriz kükremeyi, hiç belli olmaz. Öncelikle bir tane kötü ruha tıkladım. Bir tane ruh taşı diyorum. Kükreme diyoruz. Bakalım tek atacağız mı? Maalesef hata dedi. Hileli olduk. Devam dedik. Kükreme dedik. Devam dedik. Yine hata dedi. Çok zen gidiyor ya böyle. Ben mecburen hesabı AFK'ya bırakacağım galiba. Yoksa gördüğünüz gibi böyle olacak iş değil. Yani devamlı hata diyor. Geçmiyor maalesef ki. Böyle biraz daha zen okuyalım ki zen bitti zaten. Bir kötü ruh artı bir ruh taşı da. Kükremeye tıkladık. Hadi bakalım. Yine hata. Boşa zen gidiyor. Yapma sakın. Bir tane geçir bari bak. Kükreme dedik. Hadi. Yine hata. Hepsini okuyalım, yapacak bir şey yok. Bitti zaten. Son kez daha okuyorum. Geçer ya da geçmez artık bilmiyoruz. Evet, geçmedi. Hesabı buraya bırakacağım. Artık derecesi düştüğü zaman veya süresi geldiği zaman okuruz. Burada böyle dursun hesap. O zaman bu videoyu burada noktalayalım. Gördüğünüz gibi ufak çaplı fiyat performans şeklinde bir şaman diziyoruz. Bakalım sonucu ne olacak. Umarım hüsran olmaz. Güzel bir şekilde bir şeyler yapabiliriz yani bu karakterle. Videomuzda böyle şaman ve zihinsel'le birlikte bitirelim. İzleyen, buraya kadar gelen herkese teşekkür ederim. Eksik olmayın, sağ olun, var olun. Eğer unuttuysanız bir like'larınızı bekliyorum. Abone değilseniz de size zahmet bir abonelik bırakırsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. İstek ve yorumlarınızı mutlaka yorumda belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanet. Bay bay.